Merhaba. Video oyunları çoğu zaman içerisinde şiddet ve çıplaklık gibi her yaş grubuna uygun olmayan içerikler barındırabiliyor. Oyunlardaki bazı detaylarsa uygun görülmeyerek bazı ülke veya platformlarda sansür yiyebiliyor. Bu videomda da ilginç biçimde sansürlenmiş oyunları sizinle paylaşacağım. Abone olduysanız videomuza geçelim. Listedeki ilk oyunumuz Metal Gear Solid Peace Walker. M G S serisi şiddete yabancı bir seri değil. Çocuklara bir roket yumruğuyla vurmanıza izin veren tek seri belki de. Yine de Hideo Kojima oyunu yaparken Japon pazarı için birazcık daha değiştirmek zorunda kalmıştı. Japon hükümetinin oyunlardaki savaş sahneleri konusundaki tutumu nedeniyle Peace Walker'da bulunan Snake'in elektrik sandalyesinde işkence gördüğü sahne birazcık değiştirilmişti. Japon versiyonundaki şok çubukları Snake'in beynine güldürücü sinyaller göndererek onu gıdıklayan bir alete dönüşüyordu. Orijinal versiyondaki çığlıklar yerine Snake kontrol edemediği kahkahalar atıyordu. Bu sahnenin en güzel yanı belki de görsel olarak orijinalinin değiştirilmemiş olması olsa da yine de kahkaha attıran bir işkence sahnesinin saçma olduğu gerçeğini değiştiremiyor. Listedeki bir diğer oyunumuz Half-Life. Half-Life tüm dünyada sorunsuz bir şekilde piyasaya çıkarken sadece Alman hükümeti oyun için bazı kısıtlamalar getirmişti. Valve oyunlarını Alman pazarına sürebilmek için hükümetin isteği doğrultusunda köklü bir değişikliğe gitti. Oyundaki tüm insan düşmanları robotlarla değiştirmiş ve N P C'lerin hiçbirini öldürülemez bir hale getirmişti. Hatta onları öldürmeye çalıştığınızda ara sıra size kınayan bakışlarla kafalarını salladıklarını bile görebiliyordunuz. Yıllarca farklı şekillerde defalarca öldürdüğümüz bilim insanlarını Alman oyuncular istese de öldüremiyorlardı. Listedeki diğer bir oyun G T A Vice City. G T A serisi oyunlarının yapısı nedeniyle çeşitli yasaklamalara bolca maruz kalmış bir seriydi. G T A Vice City oyunundaysa Japon hükümetinin isteği doğrultusunda bazı değişiklikler yapmaları gerekmişti. Oyunun normal versiyonunda Diaz'ın konağını satın alıp Tommy'nin ofisi yaptıktan sonra içeriği oyunda bulunan Candy Suxxx isimli yıldızın resimleriyle donatabiliyorduk. Japon yasaları çıplaklıkla ilgili çok katı olduğundan dolayı Japonya versiyonunda bu seksi resimler küçük sevimli kediler ve çiçek resimleriyle değiştirilmişti. Çiçek ve kediler çok sevimli dursa da şahsen orijinal versiyonu tercih ederim. Listedeki bir diğer oyun Wolfenstein iki. Wolfenstein serisinin içerisinde bolca bulunan Nazi öğeleri ve bu oyunda eklenen Hitler karakterinden dolayı oyun Almanya'da yasaklanmıştı. Geliştiriciler bu sorunu çözmek için farklı bir yol izlemişlerdi. Nazilerin simgesi olan gamalı haç değiştirilmiş, en önemlisi Hitler'in bıyığı Alman versiyonunda kesilmişti. Evet, karşımızda tıraş olmuş bir Hitler vardı. Her ne kadar karakterin yüz metre öteden de Hitler olduğu hala belli olsa da Alman hükümeti bu değişikliklerin ardından oyunun yayınlanmasına izin vermişti.
Listedeki diğer oyun Um Jammer Lammy. Dini temaları video oyunlarına eklemek genellikle riskli hamleler oluyor. Özellikle genç bir kızın ölüp cehenneme gittiği bir sahne mevcutsa bunu her ülkede yayınlamanız çok zor. Bir ritim oyunu olan Um Jammer Lammy garip ve uçuk fikirlerin bulunduğu bir yapımdı. Oyunun altıncı bölümünde ana karakter bir muz kabuğuna basarak düşüp ölüyor, ardından cehenneme giderek orada bir kadın iblis için gitar solosu yapmak zorunda kalıyordu. Kulağa son derece uçuk ve saçma gelen bu sahne Amerika versiyonunda bazı değişikliklere uğramıştı. Ana karakter ölmek yerine kendini stratosfere fırlatıyor, gezegenin etrafında o kadar hızlı dönüyor ki zamanı geriye sarıyor ve geri döndüğünde kasabasının volkanik bir adaya döndüğünü görüyor, ardından oyun sona eriyordu. Listedeki bir diğer oyunsa Twenty Ladies. Twenty Ladies başlangıçta Switch için piyasaya sürülmüş olan, amacımızın oyun içine dağılmış çıplak kadın görüntülerini toplamak olduğu bir oyundu. Nintendo genellikle bu tür oyunlara izin vermese de buna göz yummuştu. Ancak oyun PlayStation'a çıkacağı zaman şirket uygunsuz görüntülerin PlayStation Store'da yer almasını istemedi ve bazı değişikliklere gitti. Bu değişiklikleri yapma şekilleri de oldukça ilginçti. Oyunun PlayStation versiyonu için içerisinde bulunan kadın karakterleri tavşanlarla değiştiren ekip, oyunun adını da yirmi tavşana çevirmişti. Bu değişikliklerin ardından oyun PlayStation dört ve PlayStation beşteki yerini aldı. Oyun çocuklar için son derece ilgi çekici bir hale gelmişti. Tabii ki orijinal versiyonu oynatmadığınız sürece. Listedeki diğer oyunsa Devil May Cry beş. Devil May Cry serisi şiddet ve vahşet dozu son derece yüksek bir seri olmasına rağmen ilginç bir şekilde beşinci oyun bunlar yerine çıplaklıktan dolayı sansürlenen bir yapımdı. Dante'nin motoruyla şeytanı ikiye bölüp Trish'i çıplak bir şekilde kurtardığı sahnede Trish'in kalçaları kısa bir süreliğine gözüküyordu. Bazı oyuncuların bu kısa sekanstan rahatsız olmasından dolayı PlayStation dört versiyonunda Trish'in kalçaları Dante'nin motorunun farından gelen mor bir ışık parlamasıyla kapatılmıştı. Çoğu insana göre de bu sansür zorlama ve son derece komik duruyordu. Listemizin son oyunuysa Earthbound. Masum görüntüsüne rağmen Earthbound oyunu çocuklar için tamamen güvenli bir yapım değildi. Beyni yıkanmış tarikatçılar, iblisler ve uzuvların parçalanması detayları gibi son derece rahatsız edici detaylar barındırıyordu. Çocuklar için tehlike arz eden bu kadar seçenek yerine A B D versiyonu için tahmin edin hangi detay sansür yemişti? Tabii ki alkol. Görünüşe göre A B D hükümeti yetişkinlerin bir barda içki içmelerinin şeytani ritüellerden daha tehlikeli olduğunu düşünüyordu. Oyunun Amerika versiyonunda oyundaki tüm barlar kahve dükkanlarıyla değiştirilmişti. Kahve dükkanlarının müdavimleri de birer kafein bağımlılarına dönüştürülmüştü. Bu adeta kahvenin bir uyuşturucu olduğu ve her bir kafenin de satıcı olduğu alternatif bir gerçeklik gibiydi. Evet, videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.